Yarrağı yedik. Biz bir aile...
Ben görmedim ya.
Bak eğer bunu yaptılarsa bu görseli burada bana gömçürüyor olabilirler. Düm tek tek falan paylaşmışlar. Hacı burası böyle bir ortam mı?
Burası böyle bir ortam abi.
Benle taşak geçme kanalı mı burası?
Yo, sempatik şeyler de var aşağıda.
Ne güller ister bu kalp bir sende titrer. Piç mami, bu senin de olabilecek bir fotoğraf bu.
Yok abi bu şey ya. Orkun'u çekmişti herhalde. Japonya. Bende daha kötüleri var.
Çok tatlı çıkmışsın ama.
Yapmamışsın, helal olsun. Kusursuz oynadın.
Sendeki fotoğraf çok iyi Mami.
Ulan bitti domuz seni ya.
Nesin sen?
Bu arada erkekler joinlemesin,
Facecam mi yaptın?
<laughs>
atılıyor yani.
Daha bu sabah yem attım.
Balıklarda hiçbir sorun yok. Yüzüyorlar. Ben bugün yine yem attım. Artık ama biraz iştahları kapalı. <laughs> Normal doyumu atlaya atlaya yerler. Hiç tepki vermiyorlar amına koyayım. Deli gibi yüzüyorlar.
Dostum, Çağrı Ergün'ün matematik öğretmeni olmak istiyorsan abone ol.
Dedi biraz dinlenin. Çocuklar şunları yiyin. Ondan sonra tekrar yüzersiniz dedim. Bir yere de gidemiyorlar. Aynı yerde yüzüyorlar. Şaka lan şaka. Hepsi yaşıyor oğlum. Algı yapma Hasan gerizekalısı ya.
Doğru diyor, yaşıyor hepsi.
Hepsi yaşıyor ya. Abi eve iguana girdiği doğru mu?
Aa, evet abi evde bu arada içeride bir şey var,
Hasan bugün böyle bir iddiada bulundu.
Bu nasıl bir abartı bir haber yayması ya bu Hasan?
haberin olsun.
Kaç kere iguana gördüyse.
Abi var o evde bu arada, içeride şu an. O odada hem de salonda.
Nerede amına koyayım iguana?
Bilmiyorum. O kaçtı, içeri girdi. Ben Dobby'yi aldım, yukarı çıktım sonra.
Ya renk değiştirip koltuğun rengine büründüyse üstüne oturursan.
Ne olabilir ki? Iguana değil ya, kertenkele görmüş gerizekalı evde. Nereden buldun kertenkeleyi de eve aldın onu da anlamış değilim ya.
Vallahi öyle gördü, haberin olsun. Senin masanın altına doğru kaçtı.
UFC'ye Kick sponsordu. İbo Aslan'ın UFC maçını izleyelim. Hani knockout etmişti 50 saniyede. Bu neymiş ya? Twitter bu topluluk mu bu?
Peki Yağmur'un şaşkınlık rolü?
Şokum, şokum. Bu filme bayıldım.
<laughs>
Açamıyorum ki yayındayken güzelim. Yayın bittikten sonra ancak yayın geçmişini açabiliyorum.
Tipe bir bak. Oğlum bu lavuk ne yapıyor ya bu community'de? Şinasi Cem, Esentürk. Mami bunu niye kabul ettiniz, buraya aldınız? Bu piç oltasını
Bu habersiz
Abi
almış gelmiş buraya oltaya atmış amına koyayım.
girdi bence.
Sakın ha.
Abi şey önden onaylamıyoruz insanları, bundan sonra onaylayacağız arkadaşlar. Öyle herkes giremeyecek. Şinasi mesela yanlışlıkla girmiş.
Oltayı atmış amına koyayım.
Bunu kova dedi şimdi ya bunu.
Bak Okan da gülüyor. Okan da buralarda olabilir ha. Çok akıllı olun. Çok dikkatli bakın. Önünüze gelen her tweet'e gülmeyin. Abi demeyeyim diyorum da sen bize taşak mı geçiyorsun? Ya arkadaşlar Siri'ye yazacağım mesajı yanlışlıkla gruba atmışım ya. İnsanlık hali. <laughs> Allah Allah.
Kedile gülücük atmış ya.
Kedili gülücüğü deneyen var mı lan hayatında? <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Şu kedili gülücüğü çalıştırabilen var mı amına koyayım ya? Ben hiç olmadı bende hiç öyle bir şey. <laughs> Bu gülücük var ya. Hiç hayırlı bir noktaya gitmez hiçbir konuşma yani. Bu gülücüğü yaptıktan sonra. Hiç deneyen var mı ya? Sizden bir ricam bundan sonraki muhabbetlerinize en azından birkaç günlüğüne şu kedici gülücüğü bir denesenize bakalım nasıl tepkiler geliyor. Patlıcan attık nasıl olmuş? Oğlum zaten buraya ne yazsan patlıcan atıyoruz. Ben onu anlamadım ki. Bir de hiç üşenmeden 110 tane emot atıyorlar. Hepsini atıyorlar. Aleykümselam Ender'im. <laughs> Tamam güzel olmuş. Kapatın burayı artık. <laughs> Yeteri kadar oynadıysanız. Nasıl giriliyor oraya? Beni de alın. Beni de alın lan oraya.
Ama bugün Messi'nin TikTok yayını var.
Dostum, Çağrı Ergün'ün koltuğu olmak istiyorsan abone ol.